Merhaba, iyi günler değerli müşteriler. Bugün yurt dışına gelen yeni makinemizin tanıtımını yapacağım. Ee, kutu içeriği olarak makinemizin içinden şöyle argon torcu, elektrot pensesi, şasi kablosu çıkıyor ve argonun malzemeleri. Makinemiz A C D C özellikli argon kaynağı, TIG kaynağı yapıyor. Şu şekilde önünü kısaca göstereyim. Ee, argon kaynağından anlayan anlar bu ayarlardan. Şöyle şu şekilde yedi tane çevirmeli ayarı ve burada dört tane düğmesi var. İşte A C D C, şu şekilde iki T, dört T, elektrot kaynağı, TIG kaynağı. Buradan da işte şu şekilde yedi tane ayar var. Zaman ayarlaması, hız ayarlaması, amper ayarlaması, bu şekilde ayarlar var. Makinemiz dediğim gibi A C D C olduğu için hem alüminyum kaynağı hem paslanmaz hem, hem demir hem diğer renkli metaller kaynak yapabilmektedir. Makinemizin şöyle özellikleri, amper, güç bilgilerini de şurada yazmaktadır. Makinemiz hava soğutmalı. İnverter tipi. Bu şekilde gaz girişi, açma kapaması arkadan. Şu şekilde güçlü bir hava so- soğutması var. Kısaca makinemiz bu şekilde. Almak isteyen, sipariş vermek isteyen olursa açıklamadaki numaradan iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.